Çok güzel, çok güzel. Belediye başkanımızı tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Memnunuz da. Altyapı sorunu çok, o sorun ta 1960'lardan beri devam ediyor. Yani şimdi için iki mesele değil bu mesele. Ama belediye başkanımız Allah razı olsun. Çalışma yapıyor. Kendi gücünden, kendi çabasından. Belediyemizin bütçesi belli. Ondan sonra çalışmalarımız güzel yani. Zamanında bu Gazi Caddesi'ni genişletseydiler bu sorunlar bulunmazdı. Gazi Caddesi, mesela İstasyon Caddesi, oralar şekillenseydi güzel olurdu. Ama yapan zamandaki belediye başkanlarımız zamanında yapılmış. Tabii. Belediye başkanımızdan mutluyuz, memnunuz. Allah razı olsun.
Başkanımıza sonsuz teşekkür ederim. Hizmetin devamını talep ediyorum. Elazığ'da bir çalışma vardır. Yani siyasi bir göze almamak kaydıyla bu adam Allah rızası için bir şeyler yapıyor yani. Ama hırsız değil en azından. Bugün Elazığ dediği zaman Kakkoş diyarı diyoruz. Halen öyle de bir kısmı. Bugün itibariyle Elazığ Harput tarihi bir yerdir. Harput tarihte ilk defa böyle bir hizmet almıştır. Belediye çalışmaları rutin rasyon olarak faaliyet devam ediyor. Gelen dışarıda misafirlerimize geldiği zaman duygulanıyor. Adam çalışıyor. Belediye başkanımıza teşekkür ediyor.
Bugün bu şeyin bura mesela Demokrasi Meydanı, ora Cumhuriyet Meydanı taşların ora. Güzel abi, çok güzel, adam çalışma yapıyor. Daha bundan güzel bir şey olmaz. Başkana teşekkür ederim. Yani bu belediye ne yapar? Şehirle ilgilenir. Fabrika yapacak hali yok, doğru mu? Çevre düzenleriyle ilgilenir. Adam güzel yapıyor, çalışıyor yani şimdi. Onu da yapıyor, yapacak adam. Ne yapsın şimdi adam, birdenbire adam dediği projeler hepsini yerine getiriyor yani. Yani hiçbir sıkıntı yok, adam çalışıyor. Çalışmalar bittikten sonra Elazığ daha güzel olur. Çok güzel olur Elazığ.
Uzun süredir Elazığ'a gelemiyorum ama Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğlu yaptığı hizmetler hakikaten takdire şayandır. Kendisini tebrik ediyorum. Çalışmalarından üstün başarılar diliyorum. Böyle çalışmalar bizi sevindiriyor.